Elif annen çağırmadı, gel buraya. Aşağıdan bir tane çocuk bağırdı. Ha. Elif yanlışlıkla sen çağırdın sandı da. İngiliz serverdayız galiba. Neyse. Bu ne diyor lan? Sapık sapık şeyler söylüyor. Neyse. Bunu şey bir yere gidiyorduk biz az önce. Tabureye oturmak istiyor mu diyordu. Dur şurada. Tabureye. Tabure nerede?
Ya. Buraya basın diyor.
Tabure nerede anasını? Tabure.
Buraya.
Ha buraya basıyormuşum anla.
Sen nasıl naganı ya?
Aptalım ya. Evin içinde tabure arıyorum ben de. Sahip hadi bir yerde oturalım. Mutluluk hiçbir şey yapmamaktır. Ne diyor la bu?
Ben nereye oturacağım?
Yetiş lan. Hayır.
Motor.
Ha oturuyormuşuz. Sen de şuraya otur. Spa. Madem oturmak istiyorsun eşek. Otur buraya.
<laughs> Oturamıyorum ki. Oturamıyorum diyor.
Lan mal.
Ben ayakta kalacağım diyor. Ayakta uyumayı öğrendim diyor. Oo.
Peki de um, kucağıma alamıyor muyum lan ben bunu?
Alamıyorsun çünkü çıktığını alacaksın aptal.
Bak buradayım.
Oturmuyor çünkü.
Oturmuyor. Niye oturmuyor bu? Ayrıca ben neden buradan çıkıyorum kendi kendime? Ha tut. Tamam. Ha çok şükür.
Tamam.
Bitti. Ha money verdi. Bu oyunda para da ka- kazanmanın yolu var mı ki? Aa yağmur yağıyor.
Hayır.
Kapat şunu, yağmur yağıyor bak. Ah karmış. Oha lan çok güzel yağıyor.
Yapışır hadi.
Ben niye böyle dönüyorum ayrıca?
On, on bir olmuş mu?
Şu kız ne diyor? Ha bu ne? Aa hediye kutusu. Ne yapılıyor bununla? Ha çantaya mı koyuyoruz? Neyse biz eve gidelim. Ah tabanca. Uuu. Bunu çantaya koyalım. Bunun içine binebiliyor muyum?
Yüzebiliyorsun.
E,
Aa tabanca.
benim çantamdaydı. E çantamda gitti mi?
He burada.
Tabancam nerede?
Hayır şurada.
E tabancayı çantaya koyduydum ben az önce.
Koyamıyorsun diyor aptal.
Niye koyamıyorum? Neyse biz eve gidelim.
O benim diyor.
Aptal.
Anladın mı kızım?
Elif evi de... <coughs> Elif evi değiştirmiş. Bu evi de göstereceğim size.
Aa,
Şu an ben bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Sadece bazı şeylerin nasıl yapıldığını biliyorum, o kadar.
ben bu evde yatak koyacaktım.
Ya ben bu oyunu ilk başta yükleyecektim. Kuzenlerimle falan oynamayı düşünüyordum. Sonra yüklemedim. Canım istemedi. P K X'te daha eğlenceli falan dedim böyle kendi kendime. Sonra yüklemedim.
Bu
Neyse az önce Ahfer Sıla fanları falan vardı. Iy. Neyse. Onlar roleplay falan yapıyordu.
şey, bak yatak koysana.
Neyse bu server iyiymiş. Niye sapık sapık emojiler yolluyor lan bu?
Yatak. Yatak.
Ben de sonra görüşürüz. Tövbe tövbe. Ne?
Yatak.
Yatak nereye koyacağız?
Ee,
Çocuğum senin paran var mı?
ay.
Yatak alacak paran var mı? Ayrıca evde niye yatak yok ve burası niye açık? E yatak.
Kedi uyuyamaz. Kedi banyo yapamaz.
E yatak. Aa bu ne? E. Aha.
Burada doğduk.
<laughs> Ay çocuk odası. Ay çocuk odasına gittim yanlışlıkla.
Biz çocuğuz çünkü.
Dur. Senin şu tadilata basıyorum. Nereden alıyoruz kedi yatağını göster.
Sen atmadık.
Heh, tamam.
Sonra
Buradan hayvanlara girdin. Oo, bunun bayağı parası var. Bu arada çok para lazım sana. Hı.
evet.
Hiçbir şey yapamayız o yüzden. Şimdi biraz para kazanmak için bir şeyler git yapsak.
Oyun.
Ee, mesela burada para kazanmak için bir iş var mı?
Biliyor musun? Bizi hayvanımızı kıskanıyorlar.
Dur.
Arkadaşlar ben o zaman
Ha, burada bir sürü günlük görev var. Hiçbir şey almamışsın sen buradan. Basma basma, kendisi gidiyor. E, gitmiyor. Heh, gitti.
<laughs> Hola bayağı bir sürü şey. Uuu.
Elif sanırım tüm parayı buradan çıkaracağız.
Oo, nasıl benim?
Oho, sen bütün ödevleri yapmışsın ki. Aman ödev diyorum, şeyleri, görevleri.
Görevi de yaparım canım.
Hepsini yapmışsın.
Canım ben yaparım canım.
Bu ne?
Canım çiçek.
Oho. Bekle. Burada başka da vardı. Ha.
Burada görev.
Şu ikinci günün şeylerini de yapalım.
Ay benim çok param var.
Bunlar kilitli zaten.
Bakayım.
Oo tamam.
Yetti.
Ho!
Şimdi eve gidip yatağını alabilirsin. Ama çok fazla para harcamamaya dikkat et sen, tamam mı?
Yaşasın.
Bak niye buraya işaret ediyor bir şey?
Tamam ben eve süsleyeceğim de.
Bu spa yine bir şey istiyor ama istemiyormuş daha.
Ama annesi o mesajları sen boş ver, tamam mı? Hayvanımızı kıskanmış, ondan yapıyor.
Ay.
Tamam mı? Ben onları bebek dedim.
Ya burada Türkler roleplay yapmasa, bir de Sıla gibi davranmasalar.
Tamam.
Bir dur bir dur. Yukarı çıkalım bir.
Tamam salak canım.
Ama Sıla ve Afer fanlarından nefret ediyorum.
Benim bir salak değiliz.
Neyse. Bastım. Yok bu değil.
Tamam canım.
Bu mu?
Ha bu.
Bunu şuraya mı koyayım?
Ne? Yok, istediği yere koyabilirsin. Buraya da koyabilirsin.
Tamam.
Hazır.
Ödedim. Bitti. Tada.
Yaşasın. Uyuyabilecek. Şşş, sessiz ol.
Bitti.
Uyuyor.
Şuradaki şeylere bakalım. Ne bunlar?
Anne bir dursana, bununla ne işe yarıyor acaba?
Bu ne? Bekle. Bunlar ne işe yarıyor? Kısa mesafelerde tam hedefe ışınlamak için.
Vay.
Bitkiler olgunlaşmış. Ha, pil, bu pil ne işe yarıyor?
Yarın sabahtakini şey bitki ekelim.
Bitkiyi nasıl ekeceğimizi bilmiyorum ben.
Bak önce tohum ekeceğiz, sonra sulayacağız, sonra ne yetişeceğini bilmiyoruz, bu kadar.
Ha, burada başarılarımız var. Oho Elif, sen buradan hiçbir şeyi almamışsın.
Almayacağından nereden bilmiyorum canım.
Oh, ben seni seviye atlatıyorum buradan.
Seni atlatıyorsun.
Evet.
Hediye. O hediye.
Dur bakayım başka başarın var mı? Yok başka başarın. Yazık.
Yazık şu.
En iyi benim karakter seviyesi beş oldu. on tür kıyafet edin. Şu profil fotoğrafında çok sinir oldum. Neden erkek gösteriyor? Bekle. Şu avatardan mı yapıyoruz? Oo, avatar kıyafetleri güzelmiş.
Buna ne kıyafet giydiriyoruz?
Ee, buradan bunu değiştirebiliyor muyuz? En azından bir kız olsun. Hı. Tamam. Bu arada Yusuf bizim videoyu kesin izler YouTube'dan. Ne bu? Koleksiyon ekranı cart curt cart curt, tamam. Teşekkürler. Koleksiyon yolu. Ne bu? Bu ne?
Ne bu? Ne?
Oo, araba anahtarı.
Neden bildin?
Çünkü öyle yazıyor.
Hı.
Oha lan.
Hamurunu silah.
Elif senin alabileceğin burada bir sürü şey var. Neyse ben sen oynadıkça bakarım bunlara.
Silah silah.
Pro koleksiyoncu.
Beberon. Uy, ben bebek değilim. Kedim de bebek değil.
Var ya sen hiç şey yapmamışsın. Sadece oynamışsın. Yusuf'la falan görüşmüşsün bu oyunda. Onun dışında hiçbir şey yapmamışsın. Kazanç sağlamamışsın. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.